Herkese merhaba, mutlu haftalar olsun sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk gününde biz yine birlikteyiz. Yine önümüzde bir sürü konuşulacak konu var. Ee, B E S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru. İyi haftalar sevgili izleyicilerimiz. Ayı bitirdik. Bugün son günü.
Evet, bakalım yeni ayda neler bekliyor bizi?
Ahu derken
Bu hafta e, enflasyon rakamları açıklanacak. Bir sürü şey bakalım, yani gerçi hafta içi enflasyon rakamları açıklanacak dedik ama belki akşama kadar daha neler olur onu da bilmiyoruz. Burası Türkiye. İçeride de rakamlar açıklandı. Onları da biraz değinmek istiyorum ama öncelikle hem Fed'in Atlanta Başkanı'ndan çok önemli bir açıklama var. Herhalde bugüne kadar böyle bir açıklama yapılmadı. elli baz puan arttırımından bahsediyor. Ayrıca J P Morgan'dan da bir açıklama var. İşte ilk faiz arttırımı sonrasında bir iki ay sonra doların zirveye ulaşmasını beklediklerini söylüyor J P Morgan'da. Böyle baktığımızda hem bu açıklamaları değerlendirmenizi istiyorum. Tabii bir de Türkiye'ye döndüğümüz zaman bize nasıl etkileri olacak onu da merak ediyoruz tabii.
şimdi önce şunu söylemem gerekiyor. Bu beklediğimiz bir şeydi. Çünkü enflasyon gelişmiş ülkelerde, yani paranın yaşamı doğrudan etkilediği ekonomilerde enflasyon çok risklidir. Seçilmek isteyen siyasiler açısından çok risklidir. Şimdi eski Türkiye'de e, Sayın Erdoğan çok seviyor bu tabiri, bir para ekonomisi yoktu. Halkın büyük bir kısmı köylerde yaşardı. İşte bahçesinde ektiği sebzeyi yerdi, bahçeden topladığı meyveyi yerdi. Parayla ilgisi fevkalade azdı. Şehre indiği zamandı. İşte eskiler şey der, tuz, bez, gaz alırdı. O da harmandan harmana.
Hı hı.
Ee, ama şimdi iş değişti. Artık köyde adam kalmadı. Köylüler kentli oldu. Ve kentte her şey para demek. Yani Türkiye bu son yirmi yılda hem teknolojik değişmeler hem A K P'nin e, politikaları yüzünden kentlileşti. Üstelik kentlilerimiz de kentlileşti. Ne demeye çalışıyorum? Mesela eskiden e, çok yoğun bir gecekondulaşma vardı. İnsanlar gecekonduları niye yapıyorlardı? Kira ödeyemedikleri için yapıyorlardı. Standartı son derece düşük evlerde oturuyorlardı ama hiç değilse kiradan etkilenmiyorlardı. Oysa bugün o evler yıkıldı, yerine TOKİ konutları yapıldı, kentsel dönüşüm yapıldı. Yapılması da doğruydu ama bugün TOKİ'ye borçlular veya kira ödüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla artık hem kentlileşme çok arttı, yüzde doksan üçe vardı, öyle söyleyeyim. Bugün en son e, iki bin yirmide veri yayınlandı.
iki bin yirmi birde veri yayınlandı. iki bin yirmi nüfusuna göre neredeyse otuz bir milyon insan beş tane büyük şehirde, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya'da yaşıyor. Nüfusun yüzde doksan üçü de kent veya kente benzeyen yaşamın hüküm sürdüğü, kentli yaşamın hüküm sürdüğü büyük ilçelerde falan yaşıyor. Şimdi bu ne demek Ebru? Artık herkes parayla ilgili. Yani herkes daha organize bir yaşama girdi. Bir şey üretecek, satacak, aldığı parayla da ihtiyaçlarını karşılayacak. Şimdi böyle bir noktada enflasyonun etkisi, siyasi, sosyal ve ekonomik etkisi geçmiş Türkiye'ye göre çok farklı ve derin olacak. Eskiden köyde yaşayan teyze bunu fark etmiyordu. Tavuğundan yumurtasını alıyordu, işte bulgurunu kaynatıyordu, tarhanasını yapıyordu, ineğinden sütünü sağıp yoğurt, peynir yapıyordu. İşte tarlada oğlunun, kocasının ektiği buğday da senede bir defa satılıyordu. Oradan aldıkları parayla da ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Elektrik ya yoktu ya da o zamanlar elektrik kamusal üretim olduğu için sübvanse edilebiliyordu. E, sobada tezek odun yakıyordu. Doğalgaz faturası yoktu. Ee, birçok durumda evde elektrik yoktu. İdare lambası veya gaz lambası kullanılırdı. E, o pahalıydı. O yüzden e, böyle idareli kullanmak gerekirdi ama para yaşamlarını böyle çok derinden tepki doğuracak şekilde etkilemiyordu. Bugün artık etki etkiliyor. Yani artık kimse köyde ekmeğini kendi yaptığı gibi kentte yapamıyor. Gidiyor fırından almak zorunda veya işte belediyelerin halk ekmeklerinden almak zorunda. O yüzden enflasyon artık Türkiye'de de Amerika'da, Avrupa'da olduğu gibi halkı derinden etkileyen parasal bir olgu. Amerikalılar niye öcü gibi korkuyorlar? Aman yüzde yedi enflasyon, battık, hemen tedbir alalım diyorlar. İşte bu yüzden. Çünkü halk enflasyonun kendi cebine dayanan bir hortum olduğunu, cebindeki parayı hortumladığını, cebindeki parayı çaldığını biliyor orada. E burada da biliyor. Eskiden çok uğraşmıyordu. O kentlilerin sorunu diyordu. Memur kendini koruyordu. İşte ücretli çalışan çok azdı. E, esnaf kendini enflasyona karşı koruyabilir. Aslında köylü bile bir miktar koruyabiliyordu. Çünkü buğday fiyatları değişiyordu. E, ama bugün kentte ücretle çalışan, hele böyle bu kadar düşük ücret seviyeleriyle çalışan insanlar kendilerini enflasyondan koruyamıyorlar. Ve Ebru göreceksiniz bunun siyasi, sosyal ve ekonomik sonuçları çok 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 yıkıcı olacak.
Evet, evet. Peki e, o kadar güzel ve derin, e, geniş anlattınız ki ben aslında o ilk soruma tekrar dönmek istiyorum. Tüm bunlar bize ayrıca nasıl dönecek? Çünkü doların daha da güçleneceğiyle ilgili çok ciddi sinyaller bunlar, değil mi? Yani bütün dünyada yükselirken bir de bizim gibi kırılgan ekonomisi olan e, bir ekonomiye, bir ülkeye neler yapacak?
Aslında e, Kurlar arasındaki parite farkı, seviye farkı iki ülke arasındaki enflasyon farkı. Şimdi onun için bu kadar uzun e, çene çaldım anlattım. Amerika dedi ki tamam benim param artık değer kaybetmeyecek. Bu seviyelerde kalacak veya belki bir çıt değerlenecek. Ama biz enflasyonu durduramadığımız için bu sefer bizdeki değer kaybı çok daha şiddetli yansıyacak. Yani Amerikan doları değer kaybederken biz de değer kaybettiğimiz zaman göreceli olarak kurlara bu daha az yansıyordu. Ama şimdi o durdu, biz hala hareket ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Daha sert bir şekilde hareket edeceğiz. Enflasyon daha hızlı hareket edecek. Bu e, şeye e, bizdeki fiyat artışlarına ve kur artışlarına çok daha net yansıyacak. Şöyle bir örnekle izah edeyim. Belki otoyolda giden iki araba düşünün. İkisinin de hızı e, işte biri yüz kilometre olsun, biri yüz on kilometre olsun. yüz on kilometreyle giden araba otomobildeki arabaya göre biraz böyle hızlıca yanından geçer ama böyle vın diye geçmez. Ama yol kenarında duran bir şeye bakın, yolcu baksa o yüz onla giden araba böyle vın diye geçmiştir. yüzle giden araba hızını düşürdü, diyelim ki otuza düşürdü. Öbürü devam etti. Aradaki hız farkı çok açılır. O da bunu çok hızlı yanından geçti gitti diye görür. İnsanlar kafalarında bunu da böyle düşünmüşsünler. O zaman kurların niye daha hızlı artacağını belki daha net anlayabilir. Şimdi diyeceksiniz ki hoca sen böyle anlatıyorsun da bugün kurlar bir miktar geri geldi. Bunlar anlık dalgalanmalardır. Orta ve uzun vadeyi şey yapmaz. Çünkü iktidar on kuruş on kuruş savunuyor. Mümkün olduğu kadar o da biliyor. Aslında kurlar arttığı için enflasyon artmaz. Enflasyon arttığı için kurlar artar ama e, kurlardaki artışı vatandaş çok iyi gördüğü için enflasyonu kurlardaki artıştan okur bizim vatandaşımız.
Evet. Hı hı.
Türk lirasındaki değer kaybını hep dolara ve euroya, dolar, euro ve altına göre değerlendirir. Onlar çok sağlam bir göstergedir.
Evet.
O yüzden e, çeşitli baskılama stratejileri uyguluyorlar. İşte arka
Çok da işe yaramıyor ama değil mi Murat Bey? Yani bir baskılıyorlar, yirmi yirmi beş kuruş düşüyor, bir bakıyorsunuz öğleden sonra tekrar geri gelmiş ya da ertesi günü geri gelmiş.
e, Ebru bunu e, kur sekiz elliye fırladığı zaman gördük. Müthiş bir baskılama operasyonu yapıldı. yüz yirmi sekiz milyar dolar yakıldı.
Evet.
Buna rağmen geldiğimiz nokta ortada. Faizler bir ara yüzde yirmi dörtlere kadar çıkmıştı. yüzde yirmi dört buçuğa kadar çıkmıştı. Geldiğimiz nokta ortada. Şimdi bu hafta TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak. Tabii e, benim için asıl enflasyon verisi e, ENAG'ınki.
Evet.
Bu arada bugün e, sevgili dostum Orhan Uğuroğlu Yeni Çağ Gazetesi'nde bir makale yazmış. Diyor ki TÜİK Başkanı mahke, işi mahkemeye taşıdığı için görevden alındı diyor. Şimdi mahkeme ceza verebilmek için kim yalan söylüyor buna bakacak. Sonuçta bir karar verecek. Evet diyecek. Ya TÜİK yalan söylüyor diyecek ya ENAG yalan söylüyor diyecek. E, TÜİK veya iktidar böyle bir mahkemeleşmeyi göze alabilir mi?
Evet, anlaşılmıştır.
Buna dikkat çekiyor. Bunu yaptığı için görevden alındı diyor.
Evet. Peki bir taraftan enflasyon rakamlarını açıklayacağız. İşte işçimizi enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz dediler. Asgari ücret dört bin iki yüz elli liraya yükseldi. Ancak bugün baktığımızda açlık sınırı dört bin iki yüz elli lira. Yani daha o paraya cebe konmadan e, maalesef asgari ücretle açlık sınırı yan yana geldi.
Yani e, bir kere asgari ücreti iki bin yirmi bir enflasyonunun altında arttırdılar.
Hı hı.
Ve bunu da bir algı operasyonuyla biz yüzde elli zam verdik diye açıkladılar. Kardeşim adamın eline geçen para iki bin sekiz yüz yirmi beş lira asgari ücret vardı. Sen buna e, eş çalışmayan üç çocuklu bir adam için e, dört yüz lira civarında bir de e, A G İ veriyordun. Yani vergiyi iade ediyordun. Adamın eline geçen net para üç bin iki yüz küsür lira oluyordu. Sen şimdi A G İ'yi kaldırdın. E ben asgari ücreti yüzde elli arttırdım dedin. Ama üç çocuklu, eşi çalışmayan bir asgari ücretin eline geçen artış sadece yüzde yirmi dokuz buçuk. Bak Ebru, burada çok büyük bir yalan var. Yani daha doğrusu yalan demeyeyim de bir algı operasyonu var. Ya adama sen sadece yüzde yirmi dokuz buçuk zam yapmışsın ama dönüyorsun biz asgari ücrete yüzde elli zam yaptık diyorsun. Ha yemin etsen başın ağrımaz. Doğru, asgari ücrete yüzde elli zam yapmışsın ama onun içerisinden A G İ'yi çıkardığın için adamın neticede eline geçen para sadece yüzde yirmi dokuz buçuk artmış ve bu rakam yüzde otuz altı küsurluk TÜİK'in açıkladığı enflasyonun altında.
Evet.
Ya bir insanın asgari ücrete bunu yapması ya akıl alır bir şey değil.
Evet.
Bu vicdansızlık, bu insafsızlık, bu e, yani neyse daha sert bir şey söylemeyeyim. Ama bir de üstüne çıkıp biz as kimseyi enflasyonu ezdirmedik dersen e, millet güler.
Evet, kesinlikle öyle. Aslında yine de güleriz ağlanacak halimiz.
Ya ne demek Ebru?
Bu açlık sınırıyla aynı seviyeye gelince insanın gerçekten böyle içi acıyor ve çok üzülüyorsun.
E, bak asgari ücreti açlık sınırına getiriyorsun. Emekli asgari ücretin yarısı kadar aşağı yukarı para alıyor.
Maalesef.
Yani o, o açlık sınırının bile altında, yani e, öl geber bir an evvel mezara gir de senden kurtulayım parası. Ya bu, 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 bu vicdansızlık, başka bir şey değil. Yani e, herkese beşli çeteye ona para var, buna para var, Suriyelilere para var. Yok Afganistan'a yetişiyorsun, Somali'ye bilmem ne yapıyorsun, oraya gidiyorsun e, bilmem e, işte Arnavutluğa yüzlerce cami yapıyorsun, ona bu para var, buna para var. Emekliye gelince yok, işçiye gelince yok. Ya bu kabul edilebilir bir şey değildir.
Evet. Peki. Ben de çok teşekkür ediyorum size. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere.